Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Bitmart borsasının tanıtımını ve nasıl üye olacağımıza bakacağız. Öncelikli olarak web sitemizde ilgili tanıtım yazısıyla başlayalım. Aşağıda açıklamalar kısmında linkini bıraktım. Oradan da bu yazıya ulaşabilirsiniz. Şimdi Bitmart borsası özellikle son dönemde Türkiye'de ve dünyada daha aktif halde olmaya başlayan borsalardan biri. Özellikle 2018 yılında New York, Çin, Hong Kong ve Seul'de ofisleri bulunan global çaplı bir borsa. CoinMarketCap verilerine göre de ortalama günlük hacmi 1,5 milyar dolar olan bir borsadan bahsediyoruz. Dünya sıralamasında da ortalama 27-28. sırada yer alıyor. Neden önemli? Birden fazla borsada bulunmak, sağ üstte linkini bıraktım. Gate.io borsasında da detaylarını anlatmıştım. Burada da kısaca üstünden geçeyim. Birden fazla token ve kripto paraya ulaşmanızı sağlar. Özellikle büyük borsalara çıkan token ve coinlerin daha önceden bu tip alternatif borsalarda listelenmiş olduğunu unutmayın. Bu da size o tip Binance, Coinbase gibi borsalarda çıktığında daha yüksek kar elde edebileceğinizi aslında sağlar. Bu da yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte mutlaka göz önünde bulundurmanız gereken bir şey. Bu nedenle farklı borsalarda olmanız sizin için avantajlıdır. Peki diğer bir avantajı, biliyorsunuz kripto paralar regüle edilmemiş piyasalardır. Yani devlet otoritesi veya devlet güvencesi yoktur. Siz tüm güvenlikten kendi adınıza sorumlusunuz. Bu da bu tip güvenliği sağlamanın en temel yolu borsadaki yatırımınızı tek bir yerde tutmak yerine birden fazla yerde tutarak riski azaltmanızdır. Farklı alternatif borsaların en güzel yanlarından biri de bunu sağlamasıdır. Olası bir borsada herhangi bir şekilde sıkıntı yaşadığınızda ya da paralarınız hacklendiğinde vesaire olduğunda yatırımınızın tamamını kaybetmemiş olursunuz. Bu da önemli bir parametre. Aşağıda açıklamalar kısmına komisyon indirimli linkini bıraktım. Oradan girerek üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Biz de beraber üyeliğimizi gerçekleştirelim. Buradan basıyorum ve sitesine geçiyorum. Buradan benden elektronik posta ve şifre istiyor. Şimdi elektronik posta adresimi yazıyorum. Ve bir şifre oluşturmamı istiyor. Şifremi de oluşturuyorum. Her borsaya farklı şifre vermeniz sizin için daha avantajlı. Bunları bir arada tutmanızı zorlaştırabilir ama güvenlik açısından daha önemli bir kısımdır. Şimdi elektronik posta adresime bir tane mail gönderdi ve ben bu maili açacağım. Evet, elektronik posta adresinize şu şekilde bir mail gönderiyor. Burada bir tane kod veriyor size. Bu kodu gelip buradaki kısma yazıyorsunuz.
Ve elektronik posta adresine gelen kodu doğru yazdığınızda sisteminize girmiş oluyorsunuz. Artık ben üyeliğimi gerçekleştirdim. Şimdi ben buraya geldiğim zaman artık burada hesaplarım, varlıklar, hesap hareketleri bunları göreceğim. Fakat bundan önce mutlaka tüm işlemlerinizde girdiğiniz borsada kimlik doğrulamanızı yani KYC doğrulamanızı yapın. Çünkü bu sizin hem yatırmada hem çekmede kısıtlamalardan kurtulmanızı sağlar. KYC doğrulaması borsalar için oldukça önemli. Özellikle kara para aklama veya yasa dışı ticareti engellemek için çok sıkça başvurulan bir yöntem. Şurada hesaplara geliyoruz. Benden burada Google Authentication veya telefonla SMS istiyor. Şimdi ben telefon kısmını seçtim. Şimdi Türkiye olduğu için Türkiye'yi seçiyorum. Telefon numaramı yazıyorum. Ondan sonra gönder diyorum. Şimdi bana bir SMS gelecek ve ben bu SMS'i yazacağım. Evet, gelen SMS'i yazıp gönder dediğinizde bana mail adresime tekrardan bir onay kodu yolladı. Ben şimdi bunu da giriyorum. Onay kodunu da yolladığımda evet, hesabım benim telefon numaramla ilişkilendirdi. Şimdi tekrar hesabıma geliyorum. Şimdi güvenlik ayarlarını bunları yaptım. Ondan sonra KYC doğrulaması yapacağım. Bakın burada level 1 diyor. Detaylara gidelim. Şimdi burada birinci kısmı tamamladım. Yani ben üye oldum ama benim bütün işlemleri yapabilmem için, yani para çekme, para yatırma, kripto para transferleri gibi işlemleri yapabilmem için bunun için benim KYC doğrulamama gerek var. Şimdi burada KYC doğrulaması kısmına basıyorum. Şimdi ülkemi seçiyor benden. İlk önce ülkeyi seçiyorum. Sonra kimlik bilgilerimi istiyor. Evet, bu kimlik bilgilerinizi kimliğinizde yazdığı şekilde mutlaka girin. Çünkü daha sonrasında başınıza herhangi bir şekilde bir şey gelirse bu kimlik bilgileri sizin için önemli olacak. Sizden ikinci olarak dokümanın ön yüz ve arka yüzünü istiyor. Ön yüz ve arka yüzünü ekleyeceğiz.
Sizden ikinci dokümanda ön yüz ve arka yüzü ve en sonda el kimliğiyle, yani sizin bir selfie'nizi istiyor. Bu selfie'de de Bitmart ve bugünün tarihini yazan ve kimliğinizi elinizde tuttuğunuz bir fotoğraf olmalı. Bu fotoğrafları yükledikten sonra KYC doğrulamanızı yapmış oluyorsunuz. Şimdi bunları da yükledikten sonra devam edeceğiz. Evet, burada şimdi ben kimliğimin ön yüz, arka yüz ve benden istediği selfie şeklindeki fotoğrafları çektim ve yükledim. Şimdi gönder kısmına basıyorum. Şimdi benden burada 3-4 dakika içerisinde düzelteceğini gösterdi. Bakın burada şu an bekliyor işlemleri güncellemek için. Biz bu sırada diğer borsanın ufak tanıtımını yapalım. Neler var neler yok diye. Şimdi burada standart ve advanced olarak iki tür alım satım işlemleri var. Burada giriyorsunuz, zaten tüm borsalarda gördüğünüz klasik arayüzünü görüyorsunuz. Burada da USDT yani Tether'le işlem yapılıyor. Burada arama bölümünden istediğiniz coin'i bulabiliyorsunuz. Burada USDT, USDC ya da BTC paritesinde alım satım yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde buradaki borsalarda future işlemler yapılabiliyor. Biz yeni giren kullanıcılar için long ya da short yani future işlemler yapılmasını önermiyoruz. Zaten hiçbirini yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi burada gördüğünüz gibi ben future işlemlere giremiyorum. Niye? Hala kimlik onayım gerçekleşmediği için. Dolayısıyla diğer standart işlemlere bakabiliyorum. Bunun dışında uygulamayı App Store veya Google Play veya iOS üzerinden de kullanabiliyorsunuz uygulamasını. Bu şekilde sistemi kullanabilirsiniz. Sistemin bir Türkçe arayüzü var. Yani Türk kullanıcıların oldukça yoğun olduğu için. Dolayısıyla bu arayüz üzerinden de işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bunun dışında hesap kısmına geldiğimde güvenlik ayarlarında Google Authentication mutlaka kullanın. Yani Google kimlik doğrulamasını. Bu her 60 saniyede bir işlemi yenileyeceği için size yeni bir şifre oluşturuyor. API kodları bu genellikle algo trade botları için kullanılan API kodları. Bunları da kullanabilirsiniz ileri vadede. Şimdi devamında şurada hesaplarda eğer BMX discount kullanırsanız daha indirimli olarak komisyonları kullanabileceğini söylüyor. Bunu onayladığınız zaman mutlaka cüzdanınızda belli miktarda BMX token olmak zorunda. BMX token ise Bitmart'ın kendi token'ı, aynı BNB'de ya da Gate token'da olduğu gibi. Bunu tuttuğunuz zaman daha az komisyon ödeyeceğinizi ifade ediyor. Bunun da şu an güncel fiyatı 20 cent civarı. Yani belli bir miktar cüzdanınızda BMX token bulunursa siz bu tokenlarla daha ucuz alışveriş, yani alışveriş sırasında, trade sırasında komisyon ödeyeceğinizi gösteriyor.
İşlemler devam ederken biz bu borsaya nasıl kripto para yatırıp ya da çekme işleminin nasıl yapılacağına kısaca bakalım. Şimdi en bilinen coinlerin başında gelen Tether yani USDT'yi yatırma ve çekme işlemine geliyoruz. Bunun için ana sayfadan tekrar başlayayım ben nasıl gideceğimize. Ana sayfaya geldiğimizde şurada hesaplar ya da varlıklar kısmını seçebilirsiniz. Varlıklarınızı seçtiğiniz zaman varlıklar sayfasına bizi yönlendiriyor. Şimdi varlıklar sayfamıza geldiğimizde bakın burada USDT, BTC, Ethereum, XRP, işte Litecoin birçok coin'i yatırıp çekebiliyorsunuz. En bilinen USDT'den başlayayım. Şimdi yatırma işlemi demek siz bu borsaya para yatıracaksınız, başka bir borsadan çekeceksiniz demektir. Yatırma işlemini seçtiğim zaman bana şöyle bir karşılığında bölüm çıkarıyor. Burada hangi ağda yatırdığımı seçiyorum. Bunun anlamı şudur. Karşı tarafta yatıracağım ağ ile, yani başka bir borsada yatıracağım ağ ile buradaki ağın aynı olması lazım. Örnek veriyorum, ben burada ERC20'yi seçersem yatıracağım borsadaki, örnek olarak Binance diyeyim. Binance'de de ERC20'yi seçmem lazım. Ben burada BEP20'yi seçiyorsam Binance'de de BEP20'yi seçmem lazım. Her ikisinde de olan ağları kullanmak gerekiyor. Şimdi örnek olarak BEP20'yi seçtim. Orada da BEP20'yi seçtim. Bana bir adres üretti. Bu adresi seçiyorum. Oradaki yani Binance'deki aynı yere bu adresi yazıyorum ve gönder diyorum. Şimdi kimlik doğrulamamız tamamlanmadığı için biz çekme işlemi şu an gerçekleştiremiyoruz. Kimlik doğrulama işlemimiz tamamlandığında ve onaylandığında yatırma ve çekme işlemlerine devam edebiliyoruz. Şu an yatırma işlemini yapabiliyoruz borsaya, yani alım satım yapabileceğimiz için borsaya para yatırabiliyoruz. Fakat kimlik doğrulamamız onaylandıktan sonra para çekme işlemini de yapabiliyoruz. Bu yüzden önemli kimlik doğrulaması. Şimdi bunları da kısaca gösterdikten sonra Bitmart borsasında bu tarz işlemleri diğer borsalarda olduğu gibi yapabiliyorsunuz. Buradan önemli noktalarından biri şu: bu tip borsalar çeşitli inovasyonlarla, ön satışlarla ya da ön satışlarda çıkmış olan kripto paraların buraya hızlı bir şekilde listelenmesi sonucu daha büyük borsalara girmeden daha hızlı bir şekilde ve daha ucuzken yakalayabilmenizi sağlıyor. En önemli özellikleri bu ve elinizde her zaman alternatif borsaların bulunması sizin işinize yarayacaktır. Çünkü arbitraj denilen fiyat farkı hareketlerinden de faydalanabilirsiniz. Daha ucuzken beğendiğiniz bir kripto parayı alıp daha büyük borsalara girdiğinde fiyatlandığında alım satımdan kazanabilirsiniz. Bu nedenle farklı alternatif borsalarda mutlaka hesabınız olsun ve bu hesabınızda da bu tip işlemleri ya da piyasa koşullarını takip edebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bitmart borsası ile ilgili veya diğer konularda aklınıza takılan soru veya görüşlerinizi aşağıda yorumlar kısmında bırakarak bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.